Değerli Ülkü Ocakları arkadaşlarım, Orhun Gençlik Kulübü'nün değerli mensupları, bizi bugün burada çok anlamlı bir tema etrafında buluşturdunuz. Hepinize teşekkür ediyorum. Kulübünüzün ilk faaliyeti olması açısından da çok anlamlı buluyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Hayatımıza Orta Asya'dan güzel bir esinti getirdi Orhun Gençlik Kulübü. Bunun için de ayrıca teşekkür ediyorum. Türk gençliğiyle her platformda buluşmaktan ayrıca mutlu olduğumu da ifade ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Bundan sonraki tüm faaliyetlerinizde de bir abiniz olarak ne gerekiyorsa elimi taşın altına koyacağımı da bilmenizi istiyorum.
Önce vatan millet, sonra ana ve yar. Bu yolda savrulan birileri var, birileri var, birileri var. Ezan dinmez diyen, bayrak inmez diyen, şehit ölmez diyen birileri var, birileri var.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.